Herkese merhaba ve Enigmatica'ya uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Hatırladığım kadarıyla en son bölümde Pink Slime yapmaya çalışıyorduk ve e, burada slime var. Pink Slime yapmışız yani. Onun dışında bölüm arasında ne yaptım ne ettim en ufak bir fikrim yok ve burada Pink Slime var. Şimdi Pink Slime'ı e, nasıl yaptın diye soracak olursanız bu şekilde iki tane kova alıyorsunuz. Onu yere koyuyorsunuz sonra. Bir kova pink slime sıvı halini. Ve biraz bekleyince bu şekilde pink slime'lar doğuyor. Bunları da öldürünce zaten e, çekişle pink slime çıkarıyorlar. Bu kadar basit. Ve bu pink slime da tabi yaratık öldürünce Mob Slaughter Factory'den çıkıyor. Mob Slaughter Factory ama e, yaratıklardan eşya çıkarmıyor. Şöyle bir sanırım bunu videoda göstermemiştim. Buradan redstone geçirdim işte. Redstone lamp var. Açıp kapanıyor burası. Öyle. Ve sanırsam benim yapmak istediğim şey Mob Duplicator'dı. Umarım budur. Ee, sanırım bu değildi çünkü ben buna baktığım beri hatırlamıyorum. Hmm. Evet, bu değil. Ama yine de bunu da yapacağım. Onun dışında yapmamız gereken bir şey e, var mıydı? Bakalım. Ha, e, en son Machine Frame yapmaya çalışıyorduk. Onun için de zaten Pink Slime lazımdı. Pink Slime'ı da bu yüzden yaptık. Şimdi şuradan bir Range Addon nereye koydum ya? Bir tane Range Addon yaptım az önce de. Bulayım bir onu. Tamam, buldum. Koyayım onu. Görev tamamlamak için yaptım. Görev tamamlamak için yaptım. Aa, aşağı unuttum ya. Heh, Machine Frame. R F olsun. Bize yapmak için gereken malzemeler Machine Case, herhangi bir Range Addon sanırım. Heat Vent'ler, iki tane Dry Rubber ve Pink Slime'lar. Tamam, gerisi kolay zaten. Machine Case'i yapabiliyor muyuz? Yapamıyorum şu anda. Advanced Machine Case. Tamam bundan. Machine Case. Bam. Dry Rubber'ımız var. Heat Vent için iki tane elektrik motor. Aa. Hı. Sanırım coil'imiz yok. Malzemem de yok. Copper plate yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Tabii ki de neden yapayım? Hemen ben onu hazırlayıp geleyim. Tamam, coil'lerimiz hazır. dört tane. Buradan da hemen machine frame'imizden iki tane elektrik motoru. Sonra da iki tane heat vent.
Ne? Neyim eksik? Iron Plate ve Iron Bars. Hmm. Böyle bir şey yapabilirim. Buraya metal plate, bu ve bu kadar. Dry Rubber da hemen şurada <laughs> sonsuza kadar su üretilmeye devam ediyor. Tabii bunun içine odun koyduğum sürece. Extractor'a mı koyuyorduk yoksa pişiriyor muyduk? Aa yok, direkt zaten bunları crafting masasında şu şekilde birleştirebiliyoruz. <clears throat> Tamam. Ve şimdi yapabiliyor olmam lazım. Yapamadım. Neden? Olmuyor mu? Ha, kendim koymam lazım. Tamam. Böylelikle görevimizi bitirdik. Ee, bitirdik. Ha, bunlardan birini seçmem lazım. Advanced Energy Cube. Bende bu var. Power Cell zaten yapımı kolay herhalde. Enerji Cell alacağım ya uğraşmamak için. Ve şuradan birkaç tane de görev var bitirilmiş. Onları toplayayım. Güzel. Ama e, bende ne kadar Ultimate Energy Cube olsa da sanırım bu sorun çıkartıyor oyunu her açıp kapadığımda. Enerji kabloları çalışmamaya başlıyor niyeyse. Tekrar kırıp koymam gerekiyor. İğrenç bir şey. Bu chestlerimizi açalım be. Bam. Augment bir tane, bir de Sleep Charm mı? Sanırım otomatik olarak uyuyor. Neyse kalsın. Bu şekilde Actual Editions'da açılmış oldu. Wow. Birdenbire bir sürü görev tamamlandı. Şimdi benim en son hatırladığım şey e, Environmental Tech'e geçecektik. Buradan da Thermal Expansion istiyor bizden. Thermal Expansion içinse Energy Crystal falan, Device Frame, Iron Casing, Machine Case, daha fazla Machine Frame, bütün modları bir araya koyuyoruz ve bu çıkıyor Thermal Fabricator'da. Sanırım o kadar da zor olmasa gerek. Değil mi? Ve hala <laughs> görevler yapılmaya devam ediyor. Şimdi Actually Editions'ı boşuna açmadık değil mi? Bunda birazcık ilerlememiz gerekiyor. Diğer modlarda bu Empowerer denen arkadaşa bağlı zaten. Şimdi e, Empowerer bazı eşyaları başka eşyalarla birleştirerek bir sürü tatlı şey yapmamızı sağlıyor. Bunun gibi mesela şunlar örnekleri. Ve yapılışı da bir hayli kolay. Hmm, <laughs> Hayır, malzemelerimizi yapmış. Ama olması gerekliydi ya. Neyse, display stand yapalım. Yani hiçbir şey için malzemem yok galiba.
Ee, sıkıntı değil. Yaparız. Toplayabilirim diye düşünüyorum. Şimdi videoda hızlıca şunları geçip tek tek malzemeleri yapacağım. Enerji kristaller bu Atomic Reconstructor'a demir koyunca yapılıyor. Bunlar tamam. Bize Advanced Coil lazım. Onun içinse hmm, Gold Plate. Aslında biliyor musunuz? Ben Cutter'la uğraşmak istemiyorum. Ama Metal Former yapması sanırım. Hmm. Metal Former yapsam mı ya? Yapabilirim. Yapayım. Değil mi? Niye yapmayayım? Lazım olur. Ve Metal Former hazır. Bu da I C T eşyası olduğu için şunların yanına koyacağız. Şurada dört tane solar jeneratörümüz var. Bunlar şimdilik bize yeterli geliyor. Bunu da patlamaz sanırım diye buraya koymak istiyorum ama ha tamam, iyi ki yanında kablo varmış. İyi, güzel patlamadı. Zaten bunlar az enerji ürettiği için patlamazlar. Burada, e, istediğimiz şeyi yapabiliyoruz metale. Rolling, cutting, extruding falan filan. Bunlar var. Ve bu alet sanırım direkt ingot kullanıyor. Ingot olmasa da blok veya plate gibi şeyler de kullanabiliyor olmamız lazım. Güzel. Şimdi metal former'a bunu koyarsam. Oo, bir dakika, bu çok yavaş. Şöyle bir hızlandıralım. Aynen, gold cable yapıyor. dört tane yapıyor. Güzel. Birazcık hızlandırayım. Ama yeterince enerji de alamıyor. Bir an önce güzel bir enerji kaynağı bulmamız gerekli. Böyle bütün her yeri düzenlemek gerekli falan. Kablolar çünkü yeterince iyi değil ve hatalar yol açıyorlar. Kesip, kesip koyuyorum yarısını ya. <laughs> Yani uğraştırıcı. Neyse, bu kadar yeter. Advanced coil yapacağız ve onun için tabii ki de yine başka bir şey eksik. Bunun için ne eksik ya? Alüminyum wire mı? Ee, alüminyumum az var. Alüminyum. Hmm. Gerçekten az varmış. Bunları wire cutter'dan değil de metal presimize wire takarak geçiriyoruz ve wire elde ediyoruz. Aynı şekilde Manufactory'e birazcık alüminyum koyayım. Basic coil. altı tane mi? Daha fazla. Çünkü bunlardan bol bol kullanacağız. İlk tane daha yapabildim.
Yapabildiğim kadar da Advanced Coil. Bütün basic'leri harcayarak yaptık. Ve Empowerer'ın bataryasını yapmak şu an mümkün. Aa dur. Hmm. Single battery yapmak lazım. Böyle. Sonra böyle. Güzel. Battery tamamlandı. Iron Casing zaten e, nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Buradan Hardened Casing yapıyoruz. Sonra birleştiriyoruz. Burada bitiyor. Yapıp geleyim. Hardened Casing. Sonra Tin Electron Tube ve Iron Sheet Metal lazım. Ben mi Iron Plate'im mi yok? Demirin demirimde çok az var. Çok saçma ya. Ben kıtlığını çektiğim şeye bak. Birazcık otomatikleştirmem lazım. Alüminyum plate varmış. Evet. Iron plate'leri şöyle koyalım. Sheet metal. Yap gitsin ya hepsini. Sonra Tin Electron Tube için Thermionic Fabricator'a gitmem lazım. Tamam, on iki tane Tin Electron Tube'umuz da burada var. Ve Iron Casing'lerimiz bitti. Bir tane gerekiyordu. İki tane verdi. Display stand için Aesthetic Quartz ve Aesthetic Green Block lazım. Bunlar da Chiseled Quartz bloklarla lazerimizden geçirerek yapıyormuş. Ne? Ha, double battery. Bunun full olması lazım. Tamam. Double battery'mizi bir dolduralım hemen. Burada dolduruluyor sanırım. Ha, evet. Ve Empowerer hazır. Tabi bu tek başına olmuyor. dört tane daha display stand yapmam lazım benim. Bunları da yapıp geleceğim. Ve tabi buna da ayrı bir yer açmamız lazım. Bir buraya koyacağım bunu. Zaten e, şuradan Ultimate Energy Cap'imizden buna getirdim. Kabloyla. E, şu şekilde iki blok aralık bırakarak buraya Empower'larımızı koyuyoruz. Ve aa, diğerlerine enerji bağlamayı unuttum. <laughs> Tamam. Koyunca buna enerji giriyor olması lazım. Aynen bu şekilde. Hepsine kablo bağlayacağım şimdi.
Tamam, şu anda hepsine enerji gidiyor. Ve bunu kullanmaya hazırız. Sadece evden biraz uzak oldu. Ödülümüzü alalım. Food. Yemek her zaman gibi. İyidir, iyidir. Onu hallettik. Onu ileride kullanacağız. Şimdi ise Machine Frame yapmak istiyorum. Thermal Expansion'a geçmek için. Bu da cam istiyor sadece bizden. Bu malzemeleri yaptım. Çoğu vardı aslında. Device Frame ve Iron Casing yapmak zorunda kaldım sadece. Elektron tüpleri alalım. Ve bu yapılsın. Hmm. Ha, envanterine koymam lazım. Dedim <laughs> bir şey mi eksik acaba? Diye. Machine Frame, sonra Machine Case. Bu kadar. Alo. Ee, ha, Iron Casing yok. O Machine Frame şu ana kadar yaptığımız, açtığımız, geliştiğimiz bütün modlardaki Machine Case'ler, yani basit temel eşyalardan kullanıyordu. Yaptım. Şimdi anlatamadım ama anladınız diye umuyorum. Hepsinin karışımı bir alet bu. Alet de sayılmaz. Bu tabi frame sonuçta. Ve Thermal Expansion'da geçmiş bulunduk. Bize birazcık ödül verdi. Signal güzeldir. Bu şekilde artık Environmental Tech'e geçebiliyoruz. Hah. Oley be. Bunun yapımı e, biraz tuhaf ama yine de yapması kolay. Şimdi R F Tools, pardon. E, ne var? Thermal Expansion. Girişimizi yapalım. Ha dur. Bir şey seçmem lazım. Hmm, multimetre alacağım. Aa, hepsini <laughs> veriyormuş zaten. Çok tuhaf. Ve biz zaten buradan birkaç tane ödüle sahibiz sanırım. Belki buradakilerden de olabilir. Neyse. Ödüllerimizi alalım. Iron Chandelier Ring. Yine bundan çıktı. Sonsuz Cobblestone'a devam. Sürekli Cobblestone üretmeye devam ediyoruz. Bu sanırım dekorasyon bloğu. Güzelmiş. Ve bir machine frame'im daha oldu sanırım ödülden. Anlamadım. Neyse, güzel. Şimdi liter kristallerine ihtiyacımız olacak. Bolca. Ama e, zaten bu Void Ore Miner'dan birini yaptığımızda sonra Kendi kendine o sürekli kazmaya devam ediyor onlardan. Asıl yapmamız gereken en baştakiler. Ve bu da mod paketinin bize istediği şekilde. Fluid Transporter'da Transposer mı? Hmm. Farklı hatırlıyorum adını. Neyse. Molten Enderium kullanarak bu saçmalığa dökeceğiz. Ve bunu yapması da zaten Empower'dan geçiyor. Heh. Ay, zombi nerede? Bir dakikalığına boş bıraktım. Zombi pusuda beklemiş benim. Zaten Empower'da onları yapması hiç de karışık bir şey değil. Aslında bayağı da basit ve çok da malzeme istemiyor. Böyle usage'e gelirsek ee, yanılmışım sanırım. Sadece bu bile. Oo, lan ya. Hmm. Sağlam bir saçmalığa denk gelmiş olabilirim şu anda. Bir saniye. Tamam. Bunlardan dört tane yapmamız gerekecek. Onun dışında bundan bir tane. Ama bu sorun değilmiş. Bundan bir tane. Molölüm moleş. Aa, botaniğe de girmemiz lazım. Hmm. Sanırım şu ana kadar yapacağımız en karışık şey bu olacak. Bu artifact. Rengarenk olan gö- gökkuşağımız. Terrestrial artifact'imiz. Onun için güzel bir hazırlık gerekiyor. Ve benim şu an neyim var neyim yok pek de bir bilgim olmadığı için ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Nereden başlayacağım hakkında. Var da düzgün değil kafam şu anda. Hmm. Bundan sonra bölümleri daha kısa ama e, daha yoğun yapmayı düşünüyorum. Her bölümde eskisi gibi yarım saat kırk dakika civarı bir şey olmayacak. yirmi dakika veya yirmi beş dakika gibi sürelerde olacaklar. Ama eskisinden daha fazla ilerleme kaydetmek istiyorum. Yoksa bu seri iki yüz bölüm falan olacak bu gidişle. O da absürt bir sayı. iki yüz bölüm seri mi olur yani? Değil mi? Ve şimdi de ne yapacağımı pek bilmediğim için bu bölümü burada bırak bitiriyorum. Sonraki bölüme ne yapacağımı kararlaştırmış bir şekilde geleceğim ve güzel güzel devam edebileceğiz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.